30 yıl yaşadıktan sonra öğrendiğim akıllı ipuçları. 1. Maket bıçağının ucundaki uzun yarık, bıçağı kırmak içindir. Ucu köreldiğinde ucundaki kırıcıyı kullanın ve bıçağın üstüne yerleştirin. Kuvvet, bıçak kırılacak. 2. Bir çiviyi süt çayı pipetine yerleştirin. Sonra fazla kısmı kesin. Çiviyi çakmağa sıkıca bantlayın. Bu, çiviyi ısıtacaktır. Plastik torbaları kapatmak için kullanın. Kullanışlı ve pratik. 3. Bir duvar kağıdı bıçağının ucunu sivriltin, sonra sapına küçük bir delik açın. Deliğe bir tel yerleştirin. Teli soyma için bir kez çevirin. Gerçekten kullanışlı. 4. Bir şişe kapağının ortasına bir vida vidalayın. Plastik şişenin altına iki küçük delik açın. Şişeye iki çubuk yardımıyla su ekleyin. Kapağı tekrar vidalayın. Su akışını vida ile ayarlayın. Bir saksıya yerleştirin. İş seyahatleri veya tatillerde bir ay boyunca sulamaya gerek yok. 5'i anahtarları asarken tırnaklarınızı kullanmayı bırakın. Ellerinizi incitebilir. Anahtarı bir pipete takın. Sonra anahtarı kolayca asmak için pipete kaydırın. Çıkarmak için sadece pipeti takın ve hızlıca çıkar. 6. İnanabiliyor musunuz? Mıknatısı pilin negatif kutbuna yerleştirin. Şarj kablosunu mıknatısa bağlayın. Sonra kabloyu araç anahtar deliğine sokun. Pozitif kutbu gidonun yanından yavaşça anahtar deliğine doğru hareket ettirin. Arabanın kapı kilidi açılacaktır. Anahtarlar arabada unutulursa çilingir aramaya gerek yok. Günlük ipuçları için beni takip edin.